Ha, ben ne yapacağımızı biliyorum ya.
Abi X seksen Proto.
İzlemiştim.
Hem de mor.
Abi arabadan atacaksınız ya bomba.
Abi X seksen Proto benim tam benim arabam renginde.
Taygun C T R L'ye basıp sık.
A- Beyler X seksen Proto var burada.
Ama neyi?
<laughs>
Ben zoom yapamıyorum.
Ay çok gitti. <laughs>
Oha kafama çarptı.
Öldüm mü lan?
Lan Taygun ölüyorum. Taygun!
Ölmedim.
Oh yeah. <laughs> Abi bu çok easy. Sniper'ların şey şansı yok ki yaşama.
Taygun bence aşağı atlamaya çalış. Aha yine attı.
Atla.
<laughs> Öldü.
Atlamadı.
Basketbol hacı bu.
Attı.
At Ananı <laughs>
Amına koydum içlerinden.
Oğlum attı dedim ya ben sana.
Abi bunu
Ay bu çok mantıksızmış.
Çok.
lan bari kaçma şeyi ver.
<laughs> Abi ikisi, ikinize de cuk oturttum ya.
Nişan da alamıyorsun.
O zaman Taygun. Yapacak başka bir şeyimiz kalmadı.
Büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Bu elde.
Abi kesin kaybedeceğiz hani o, o kadar olsun artık.
İlk de vurabilirsek belki.
Aynen. Sniper'lar heavy mi yoksa normal mi?
Evet.
Tamam o zaman tek yeme şansınız var.
Var da bir şey vuramıyorsun X seksen Proto'dan.
Belki vururuz. Ne demiyor?
Çok ön da şey sürücüyü göremiyorsun.
Elindeki bombayı vururum. Yo
He
<laughs> Yok artık.
amına.
he he he. He.
Ya elinde bombayı ben sana G T A'mı vereyim.
Adam kendini Hollywood'da zannetti.
Yok kanka biz fazladan G T A istemiyoruz. İki tane var yeter o bize.
Evet şey vurursa Atakan'a Rainbow al ya.
Geldim. Bana Rainbow. Kime vuruyoruz?
<laughs>
<laughs>
Bombalar sınırsız mı bari?
Aa.
O zaman hepsini ben buradaki sömürüyorum.
Kaç şimdi?
Bana pistol verdi. Şey vermedi bana.
Aynen.
Ama bu iş böyle olmaz ki.
Ha.
Ve pistol verdi.
Abi bu heavy değil ki.
Heavy lan işte.
Evet oğlum.
Değil.
Size boktanı kakalamışlar o zaman.
<laughs> Ananı sikeyim.
Biraz yanlışa mı gitti?
<laughs>
Biraz yanlışa gittiniz sanki.
Öldüm. Ölmedim. Amına koydum şimdi. Oha!
Helal lan. Nasıl vurdun?
Arabanın altından beni nasıl vurdun?
Kanka buraya geç, buraya. Ba- Baran görüyor musun? Buraya geç. Bomba buradan aşağı düşüyor.
Bakayım.
Zaten burada duruyordum ben. Şimdi geldim.
Bana gelir bu.
Allah kahretsin. Bilseydim ben de oraya geçerdim.
Ortamıza gitti.
<laughs>
Yo, çok bakıyorum.
Ya ben aşağı gidiyorum, boş ver.
Allah'ın belası ya.
Biz de öyle oğlum. Aha vurdu.
Ben vurdum. İkinci defa vurdum.
O öldü lan.
Kime vuruyorsunuz lan siz?
Ben iki defa vurdum abi.
<laughs> Al işte.
<laughs> Sal sal ben alırım.
Helal. Abi ben pistolle sıktım hani sniper'ı bıraktım, pistolle sıkıyorum ben.
Sniper'ı niye alma abi?
<laughs> Bizde niye pistol?
Pistol var mı da?
Hı hı.
Tek abi.
<laughs> Tararım ben pistolle.
<laughs>
E bir dakika, bu çok easy.
Aynen abi. <laughs>
Easy peasy lemon squeezy.
Sen nasıl attın lan bize? Very peki.
Abi ne oldu?
Abi çok mu proyuz ne ya?
Hayır.
Aynen ya.
Bence peki.
Biz çok nobuz.
<laughs> Aklımdan da geçiyordu.
Arkadaş oyun zengin.
Söylemeyeyim dedim utanmayın diye. Utanma diyorum, darılmayın diye.
X seksen Proto mu alsak ne yapsak?
Ya bilmiyorum ben şimdi Osiris'i alabiliyorum biliyorsunuz.
Ha Osiris al da direkt beynine.
Zenginlik başı bela. Tamam lan Osiris alıyorum.
Ben hiç X seksen Proto sürmedim.
<laughs> Abi ben aşağıya düşeceğim yüksek ihtimal. Havada başladım.
Ben de havada başladım.
Yok kanka hep öyle düş- gösteriyor.
Zaten havada başlıyorsunuz.
X seksen Proto nerede lan? Ay Osiris ha. X seksen Proto nerede dedim ya.
E bizde tabanca yok.
Ee, sokarım böyle işe.
Hadi elimdeki bombaya vurun.
Abi çok malca atladım.
Oha!
O maviliği hiç vurabildin mi?
Bir kere vurdum ben.
Hayır.
<laughs>
Kanka bir şey yapacağım bak şimdi. Bum.
Taygun bana geliyor.
Ölmedi. Oyunun sesi çok mu kısık bende?
Ma mavili nerede? Mavili arabayı değiştirdi.
Oğlum araba değiştirmek olmasın lan zaten vurun.
Amına koyayım, lastiğimi vurdunuz.
Oo!
Oğlum lastiğimi vurdunuz.
Taygun bomba buraya düştü.
Araba gitmiyor ki. Bak bir de şeyi vurdu.
Adamı öldürdüm sonra bana bomba attı.
Ay, ben öldürdüm mü seni?
He.
Öldürdün öldürdün.
<laughs> Get wrecked o zaman.
Tamam ben de Saygun'u alırım artık herhalde.
Bak adaletli olsun çatlamadım ha.
Açık lan hadi.
Nereden bu? Ah be.
Taygun kaç.
Kendim patlayacağım.
Kaç.
Abi.
Ha, şeytan aşağı düştü.
Ben, hadi, hadi ben yapabildim. Sen de yaparsın hadi.
Sen yapamadın lan, ölün yaptı.
<laughs> Ölün yaptı.
Hayır, bombayı atmıştım da bomba geç patladı.
Ben ne yapıyorum? Wallride falan mı yapıyorum ben kendi kendime?
Galiba.
Bak lan lastiği vuruyor şerefsiz. Elimde bomba tutuyorum. Elimde bomba olan... Bak iki lastiğimi de vurdu.
Harbi mi?
X seksen Proto lan bu ne kadar değerli biliyor musun?
Ana.
Biliyor çünkü onun X seksen protosu var.
E benim de var.
Bana ne?
İki tane.
<laughs>
Arkadaşlar para bağışlar mısınız ya? Fakirim ben.
Sen
Ama şu an param yok.
Vallahi ben de fakir.
on sekiz benim mi ne var?
<laughs>
yedi yüz binim var.
Benim de yüz birim var. Taygun'un gözü.
Hadi.
Abi vuramıyorum.
Öldüm.
Abi lastiğimi vuruyor. Arka lastiği vurdu, önü vurdu.
Gene mi?
Hadi Taygun, sana güveniyoruz.
Havada giderken vuruyorum.
Bak yüksek levelsin diye itaat ediyoruz. Bu olay böyle oldu. Kendine el bombası mı attı?
Şuna bak ya. Araba duramıyor, duramıyor. Entity aldım ben, sokarlar.
<laughs> Taygun.
Aşağı mı düştü?
<laughs>
Ben hiç eğlenmedim.
Vallahi ben ben ölümlü adam aldığım için mutluyum.
Taygun'un yüzünden.
Kırmızı mı pembe mi? Abi gene
Bak yine custom almış ya. Sende niye custom var oğlum? Niye herkes custom?
kimse kastım değil.
Şunun arabasında yeşil bak detaylar abi custom ya.
Ya Can.
Kimsenin custom değil diyorsunuz. İki tane custom araç var lan.
Abi benimki custom değil, onunki de custom değil.
Benimki de değil.
Tamam. İki custom, iki custom yok.
Custom olan şey Baran. Ya ee.
Ee biz ne anladık bu işten?
Tamam, kapatırız bundan sonraki yarışı.
Abi bu el bizim.
Kapatırız sonra.
Saymıyorum ben bunu.
Aynen ben de saymıyorum abi.
Tamam. Oyun sayar ama.
Siz, siz takım değilsiniz ki şu an.
Oyun sayar ama biz kendi aramızda oynuyoruz. Umurumda değil. Ne anladık biz bu işten hacı?
Hacı bundan önceki roundda bende custom yoktu.
Custom'la da geçemeyiz zaten.
Birisinde custom vardı.
Custom vardı da geçemedi.
E bende yok.
E tamam.
<laughs> Bende de yok. Baran bir daha custom alma.
Abi bu nasıl bir yarış ya? Abi custom açmış, ne yapayım? Zaten bir tek Zentorno var, o da modifiyesiz gibi bir şey. Sadece renkleri var.
Anasını satayım, kastım açınca kastım almak zorunda mısınız?
Abi zaten sadece renkleri var.
Aynen ya.
Hiçbir modifiyesi yok.
Ele mi elinize mi geliyor?
O zaman ben de full motor custom'la alsaydım Zentorno'mu.
Dediğimi duydun mu? Araçta sadece renk var, renk. Hiçbir şey yok arabamda.
Al işte abi, hızı yetmiyor ya.
Aynen abi ya.
Benim arabamda sadece renk var. Doğru düzgün modifiye etmedim ki ben bunu. Para yok.
Bu ne ya? Ben
Abi hızı yetmiyor arabanın şuraya.
Aynen abi.
Ay biz de no custom olmayan alsaydık bizim arabanın da hızı yetmeyecekti.
E, alaydın.
E, yapamayacaktık.
Aynen abi. Benim de mesela custom'ım yok. Ya yapıyorum.
E, hızı yetmiyor diyorsunuz.
Ya sus can ya.
E, yetmiyor çünkü. Şu rezilliğe bak anasını satayım ya. Yetmiyor oğlum, hız yetmiyor arabanın. Kaldım ben burada. Atakan.
Arkadaş niye sonuncuyum ya?
Abi yetmiyor. Vallahi yetmiyor.
Ben de ucu ucuna kurtarıyorum ha.
Bir dahaki yer custom alan olursa ben çıkarım.
Ben hep
Tamam, custom'ı direkt kapatırız, sen rahat ol.
Aman abi bir dahaki el custom açık olursa ben alacağım direkt.
O zaman niye kapatmadın?
ben hep ucu ucuna yapıyorum ha.
Zaten bundan sonra yüksek ihtimalle Last Team Standing'tir. Belli olmaz ama.
Abi ucu ucuna yapıyorum bizim yetişmiyor. Sen düşün. Yarı yolda böyle kalıyor.
Şuna bak, herif farkı bastı gitti. Oh.
Bir de bizim arabaya bak anasını satayım. Karşıya atlayamıyor daha.
Şu an var ya hiç kaza
Ben
Taygun senin altında ne var?
yapmadan gidiyorum.
Zentorno.
Zentorno nasıl karşıya atlayamıyor lan?
A, yetmiyor oğlum hız, yetmiyor.
benimki yirminci levelki modifiye ile duruyor ya.
Şuna bak. Ne yaparsam yapayım yetmiyor.
Valla ben de hiç kaza yapmadan gidiyorum şu an. Herif bana farkı bastı abi.
İyi, ikinci kimse ikinci Leon'a salarım. Birinci Leon'a sanarım.
Benim.
Hatta ben giderim beklerim, dördüncü olurum. Ne
Ben
Hele şükür.
yapıyorsa yapsın.
ben üçüncüyüm şu an.
Ben finish'in onun önündeyim.
Zor da olsa geçtik anasını satayım.
Şey ikinci olan bekleyebilir mi ya? Şey olmayayım yine.
Benim ben. İkinciliği de sana vereyim.
Anam. <laughs> Araba kendi kendine patladı lan. Düz yolda giderken. Tek çıktı araba.
Abi çok sıkıcı ya, bu ne? Neyse umarım düzgün yarışlar vardır.
Ben finish'in orada bekliyorum, gelen gelir.
Şuna bak abi ya. Cidden şuna bak.
Bak adam o bir dakikadan beri bekliyor, görüyorsun değil mi? Biz daha gideceğiz.
Atakan bitirince şey yapsana.
Ney?
Beni izle bak.
Tamam.
Geçmiyor araba. Ne dediğimi anlarsın.
Beni, be, benimkinin de hızı yetmedi.
Artık yapma keyif.
Aşağı atladı.
Ama yirmi level'lık şey gene. Bizimki sıfır. Sıfır, sıfır, sıfır. Seninki zor yetiyor.
Bir de pasifi de kapat.
Sen ne ara bit? Lan pasif kapatılmıyor bunların. Bu, bu yaşların hepsi pasif.
Bak Atakan.
Heh, dur bak. Dur daha aç.
Ya ikinci kimse. Ben bitireyim mi?
Bekle, geldim
Heh, izliyorum seni.
Bak şimdi.
geldim.
Abi geldim diyorum, bir dakika fark var aramızda.
İzliyorum. Abi harbiden he, arabanın hızı yetmiyor. Ön tekerleri çarpıyor arabanın.
Geldim finishteyim.
Ama ben
Yalnız
Ben ne yaparsam yapayım geçmeyecek bu
bitiriyorum.
Hayvan şey sol tarafa git de geç.
araba buradan. Da bari bunda açaydın şeyi.
Vallahi abi.
Non contract hacı, değiştiremiyorum, videoda görürsünüz. Oo.
Rüzgarlaşamayacağız Atakan, ne düşünüyorsun?
Bir de şerefsizler
Rüzgarlaşamayacağımızı düşünüyorum.
Allah'ım bir de tam ortasında
takım olmayı planlıyor.
E siz de tak.
doğdum.
Zentorno'yla kapışıyoruz.
Oğlum oyun kastı lan. What the fuck?
Vallahi benimki de kasıyor.
Bir an otuz F P S'e düştü ve kontrolü kaybettim. Neyse ben
Benimki hep
Ben kırk beş.
yetişirim.
otuz F P S kasıyor mu lan?
oturuyor.
Bende kasıyor. Bana göre kasıyor demek otuz F P S.
Ya Tayfun kaldığım yere bakar mısın?
Nasıl girdin oraya hacı?
Kaldım orada ya.
Niye patlamadı lan o? Bu ne lan? Oha, bu da mı yeni yarışlardan? Ay be.
Oha bu ne? Beyler çok hızlı gelmeyin, kaza yaparsınız.
Allah!
<laughs> De demiştim.
Ops. Ben atlattım ve çok hızlı geliyordum.
Abi ben de kaza yaptım.
Bakın nasıl uçuyorum. Lan bir şeye takıldım. Olmayan şeye takıldım hacı ben orada.
Arkadaşlar. Bana şu borulu yarışlardan
Ya T yirminin de şeysiz hiç güzel değil ki.
abi şu yarışlardan nefret ediyorum.
Kastım olmayanı.
Yürü Atakan, go go go.
Kasıyor oğlum benimki. Nereye bu?
Ben kahvemden bir yudum alırım.
Arkadaş bilgisayarınız ne ya sizin?
Arkamdaki sen misin?
Aha.
He iyi o zaman.
Bir tane G T R S çıkaydı da yapabilseydim de. Bir
Ya gene sonuncuyum, gene sonuncuyum ya.
Hacı ka-, oradaki o drop beni mahvetti. otuz F P S'e düşmesi.
Ya kastımı kapatınca ne oluyor?
Vallahi bizim her zaman <laughs> drop oluyor.
Alırız böyle façanızı.
Alırız.
He.
Hacı ben birinci olmazsam amınıza koyacağım.
Ama olmazsan da biz senin amına.
O Wallride'da görüşeceğiz hacı.
Nerede, nereden geçiliyor lan?
Nereden geçiliyor? Gel gel buradan gel.
Ha buradan geçiliyormuş.
Taygun oradan değil amına koyayım. Geri dön.
<laughs> Nasıl değil?
Hey.
Amına koyayım, ben de sizi takip ettim. Buradan Wallride'a giriyoruz ya.
Ne bileyim oğlum.
<laughs>
Ne oluyor arkadaşlar? Ben çok uzak kaldım ya. Bekleyin ne olur.
Kaza yaptım ben.
Lan uçtum. Amına koyayım.
on F P S'i düşüyor lan Wallride'a girince.
Atladım.
Aynen abi.
Hacı benden tavsiye isterseniz T P S'de yapın.
Vallahi
Göremiyorsunuz. O hangi mal?
O değil de ben
Hani giremeyen hangi mal?
abi bombayı yapanı sikeyim ya.
Abi biraz grafik motoruna <laughs> düşür lan şunun. Ne kasıyor?
Abi ben yine yapamadım. Ağlamak istiyorum.
ben yaptım mı ne? Ben yaptım mı ne?
Ben de yapıyorum.
Ben yaptım mı ne?
Ben de yapıyorum. Ananı sikeyim.
Bir, birinci miyim ne?
Abi ben tam araya
Abi! Atakan gördün mü?
gördüm abi.
<laughs> Yok böyle bir şey.
Arkadaşlar hayatımda ilk defa birinciyim. Kutlayın lütfen.
O nasıl bir kafa atıştı Taygun?
İkinciyim.
Bu kaç tur bir baksanıza. Ya da ben baktım.
Bir tur.
Bir.
Ben de üçüncüyüm.
Abi gene oraya kafa attım.
<laughs>
Atak şey Atakan diyorum. Can.
Hacı kastımı kapatıyoruz yine sonuncusunu.
Can kaçıncısın?
Yine sonuncusunuz diyorsun da ilk, ilk yarışta gördük.
İkinci.
Abi arkamdaki kim?
İlk yarışta ben de kastım araba almadım.
Oğlum biz diyoruz.
Lan benim, ben ikinci benim.
Bana ne? İlk yarışta kastım kapalıydı zaten.
Arkandaki benim.
Geç geç.
Geç geç.
Biz diyoruz on F P S'e düşüyor oyun bu diyor. Niye sonuncusunuz?
Aynen.